Hiçbir söz içimde birikenden daha acımasız değildi. Beni en çok yaralayan başına buyruk kalbimin ritmiydi. Köhne duygularımla menzilin sonundayım. Bırakın beni burada. Bir nefeslik soluklanayım. Sağır kapıların eşiğinde ziyan ettim çığlıklarımı. Ben bahara gurbet, kırgın kuşların en yaralısı. Bu kol kanat değil ki 40 günde kaynaya. Kırılan kalpti hafız, hiç sarılır mı alçıya? Ufak bir dokunuşunuz beni kızdırabiliyorsa, olur olmadık şeylere gözden yaş süzülüyorsa, güzel sandığınız sözler beni ürkütüyorsa, yıllardır saklıma aldığım aldanışlarımdandır. Kafamda kuruyorum diye çok suçlandım. Tadım zaten yoktu. Tuzumu da yarama bastım. Gel zaman git zaman, gerçeğe aman verdi Rahman. Kafamda kurduğum her şeyi gösterdi zaman. Bir dokunuşun ne zararı olabilir düşüncesi bağrımı deldi. Elimi uzattığım her el ya civa ya taş kesildi. Kimi vicdansız bildi beni, kimi nankör, kimi deli. Harap gönlümün viranesinden bir haberdi her biri. Göğüm hala mavi, toprağım ayaklarımın altında. Nefes alıyorsam tutunmuşumdur sırça bir umuda. İmtihan dediğin kağıt kalemle olmuyor bu devranda. Yarama sesini merhem diye yazmış Habibi Kibriya. Güneşin doğduğu yerde kaldıracağım bükük boynumu. Açacağım kanatlarımı merhamet rüzgarına doğru. İşte oradan selam vereceğim bütün sancılarıma ve sana. İyi ki varsınız diyeceğim artık uçabilen kanatlarımla.
Karanlığı aydınlatan güneş gibi, tomurcuktan açan çiçek gibi, her yaranın elbet vardır bir merhemi. Derdinin içinde bulduğum derman gibi, derman gibi.